Efendim, çifte felaketin ardından hasarlı binaların kontrollü yıkımları devam ediyor. Elazığ'daki beş katlı binada onlardan biriydi. Ama kontrollü yıkım bittiğinde sadece hasarlı yapı değil, yandaki sağlam apartmanın duvarları da yıkılmıştı. Haliyle bina sakinleri de bu duruma isyan etti.
Tepeden yıkarak gelin, buna zarar veriyorsun. Yok dedi, tepeden olmaz.
Ağır hasarlı binayı yıkarken yandaki sağlam apartmana da ağır hasar verdiler.
Hepsi patladı, çatladı, gitti. Bina oldu, çöktü bu tarafa. Onun baskısıyla bizim duvarlar yıkıldı.
Elazığ'daki beş katlı bina çifte felakette kullanılamaz hale gelmişti. Kontrollü yıkım kararıyla ekipler adrese gitti.
Ağır hasardı burası. Yıkmaya geldiler. Alttaki taşıyıcı kolonları kırıyor. Dedim ya tepeden yıkmanız gerekmez miydi?
Yan binanın sakinlerinden Bahri Dalgın uyarsa da iddiaya göre dikkate alan olmadı.
Sen yanlış biliyorsun dedi. Makas tutup çekiyor. Çektiği zaman daha sana fazla zarar veriyor. Beni kandırdı o şekilde. Ben de sandım gerçekti.
Kolonlara vurulan ilk darbeyle bina yerle bir oldu. Bu dört katlı apartmanın daireleri büyük hasar gördü. Bir duvar tamamen, bazıları kısmen yıkıldı.
Alttaki daire duruyor. Öbür üç daire zarar görmüş. Üç dairenin duvarları gitti.
Sapasağlam evi hasar gören Bahri Dalgın yıkım ekibine öfkeliydi.
Tepeden başlayıp inmeleri lazımken kolay olsun, tez olsun, az para gitsin diye hemen altta taşıyıcı kolonları kestiler ve indirdiler binayı aşağı.